telaşım Saydam da senden saklanmadım Yol arkadaşım Şimdi yollar daralır Çıkma sokaklarımda Kutma bırak içinde kalmayım Geçiyor bir ömür düşüne düşüne Kalmıyor hiçbir şey ben Kalmadık ve öyle güzel kalmadı. Tutmayın yol verin gidene gidene cevapta vermem artık gücüme gidene hiç mi soru sormadın yüzüme gülene Içime. Tutmayın yol erin gideni gideni cevap da vermem artık.